Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Survivor iki bin yirmi beş Allstar Gönüllüler sezonuna yedekten son olarak katılacak olan Acun Ilıcalı'nın bahsettiği iki ismi sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor reytingleri isteneni verememiş durumda. Açıkçası geçen yıl ile kıyasladığımızda bu sezon Survivor iki bin yirmi dördün heyecanını veremiyor. O yüzden yapım yedeklerle durumu biraz daha toparlamak istiyor. Takımlara performans olarak katkıda bulunacak iki iddialı isim takımlara katılacak. İlk ismimizden daha önce de bahsetmiştim. Yiğit Poyraz. Poyraz'ın aslında Allstar takımına katılmasını bekliyordum. Ama ikinci ismi öğrendikten sonra Poyraz Gönüllüler takımına, yani mavi takıma katılacaktır. Diğer ismimiz ise Allstar takımına katılacak ve hem reytingleri hem Allstar takımının performansını yukarıya çekecektir diye düşünüyorum. Allstar takımına katılacak olan isim Hikmet Tuğsuz olacak. Hikmet aslında ana kadroda Allstar takımında yer alıyordu. Son dakika alacağı ücretteki bir anlaşmazlıktan dolayı kadrodan çıkarılmıştı. Bu olaydan sonra yaptığım tanıtım videomda da Hikmet gibi bir yarışmacıya bu yapılmamalı, bir orta yol bulunup kadrodan çıkarılmamalı demiştim. Geç de olsa Hikmet'le anlaşılmış ve Hikmet de Survivor iki bin yirmi beş kadrosuna katılacak. Poyraz geçen yıl ilk potasında elenmişti. Poyraz'ın yine İstanbul finalini göremeyeceğini düşünüyorum. Ama Hikmet Allstar takımının yıldızı olabilir. İstanbul finalinde zorlayacak isimlerden birisi olacaktır diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Başka hangi isimleri görmek isterdiniz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.